Arkada birkaç hafta önce programımıza gelen konuşamayan bonus saçlı dahi çocuk aramızda. Hatırladınız mı bonus saçlı dahi çocuk? <laughs> Nerelisin? Abi şimdi ben babam Mardinli'dir. Annem de Mardinli'dir ama ben doğma büyüme diğer doğdum orada büyüdüm. Ama şimdi böyle bir durum da var. Ben Almanya'ya gitmeyi düşünüyorum ama ben... Şimdi ben nereli oluyorum? <laughs> Dünyalısın kardeşim. <laughs> dahi bir alkışlayalım arkadaşlar temizden kalsın ne? E kötü huylarım yok en azından. Ne gibi? Yani ne olacak? Sigara yok, alkol yok, zina yok. <gülüyor> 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 ne birazcık kızım? Nerede istedim? Ne ara istedim? 20 lira versen beni alacaksın dedi. Yemin ederim bu arada. Abi bak yalan atıyor, iftira atıyor. Sıla yalan atmasın. Bak seninle problem yaşarız ha. Ben seninle herhangi bir problem yaşamak istemiyorum. <laughs> ne oldu? Korktun mu? Ben korkuyorum acısı. Şaka yaptım. Ya sen can korkmana gerek yok.